Merhaba arkadaşlar.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın.
Selamlar, selamlar.
Neredeyiz? Nereden günaydın diyoruz size? Welcome, welcome, welcome. Universal Studio.
Yo, çok kalabalık yok. Bir tık sıra var da.
Bir tık sıra var ama hızlı ilerliyor ya.
Maça bilet, maça bilet.
Hogwarts'a doğru gidiyoruz. <laughs> Ay çok güzel değil mi?
Güzel gözüküyor.
Ağaçlara bak.
でも面白い。私のおすすめの素晴らしい歴史書がある。マチルダ・バグショットのホグワーツ。
ああ、その話はまたね、ハーマイオニー。ビーズ先生の話は死ぬほどつまらない。無理ないけどね。だって先生はそう。
死んでる。
つまり先生はゴーストだって意味よ。
そう。だってゴーストって死んでる。当たり前だろ。マグルもバカじゃない。わかるさ。
バカだなんて言ってないわ。
Türkçe dublajlı film izlemek
私
頼むよ、ハーマイオニー。
必要の部屋に来て。そしたら空を飛んで競技場まで連れてってあげる。
メテオの
Hello. Durum güncellemesi yapıyorum şu an. Jurassic Park sırasındayız.
Allah da belasını versin.
<laughs> Öyle bir sıra var ki şu an yani yarım saat 45 dakikadır herhalde bekliyoruz. Şuraya bir bakın istedim. Dönün de bir bakın istedim şu kalabalığa. Aslında Universal Studio'nun içinde, daha doğrusu içinde değil, Universal Studio'nun bir uygulaması var. Uygulamayı indirip burada bir haritası var. Açıp nerede ne kadar bekleyeceğinizi görebiliyorsunuz. Aslında biz bu sırayı yani bile bile girdik.
Bu benim kaderim bu. Bu benim
Ama yani hiçbir şey girmezsen de hiçbir anlamı yok ki buraya gelmenin. Biraz bekleyeceksin, yapacak bir şey yok. Herkes bekliyor yani sonuç olarak. Bu girdiğimiz sırada 100 dakika gösteriyordu bekleme süresini. Bunun da sırası 85 dakika falan gösteriyor şu an.
Tamam hocam, anladık.
その流れを遡り、この青い惑星が時を刻み始めて間もないいていた世界。ようこそジュラシック・パークへ。
あ、てか右側もあれかも、怖いかも。あの、はい。中入ったら途中で恐竜出てくるから、右側から、驚いても、なんか、キャーって言ってくるだけだから。そんなのか。
Korkma sakın.
Haybesi.
Bağırma lan milletin içinde!
お待たせしちゃってごめんなさい。ぜひ前にお見送りしてあげて。ありがとうございます。ありがとう。
それじゃあ皆さん、またね。
Abi bütün filmlerinizi izledim. Jurassic 1, Jurassic 2, Jurassic 3. Lütfen. Abi senlik bir şey yok Allah aşkına. Git vallahi senlik bir şey yok burada.
Günaydın efendim, günaydın.
Günaydın.
Kaçıncı günümüz bugün Emre'cim? 6 mı?
Allah galiba 6'yı uyandık ya.
Herhalde 6-7 falan yani, artık karıştırdık.
Kaç oldu karıştırdık artık.
<laughs> Şimdi otelimizden çıktık. Şu an Shibuya tarafındayız. İkinci Tokyo otelimiz bu. İlk 2 gün Tokyo'da kalmıştık. Sonra Osaka'ya geçtik. Şimdi tekrar Tokyo'ya döndük. Tokyo'da da Shibuya tarafında kalalım dedik bu sefer. Ama burası biraz böyle hani gezip görecek yerlere uzak. Bir Sky Tower var. O burada tam dibimizde. Evin tam dibinde yani. Bir de Meiji Tapınağı'na çok yakın burası. Yani biz aslında bu tapınaklara ve bu Skytree'ye biraz yakın olsun diye de bu evi tercih ettik. Şimdi Shibuya Crossing'e gidiyoruz. Bu meşhur yaya geçidine. Buradan bir 20-25 dakika metro mesafesinde. Metroya doğru yürüyoruz. Vallahi güzel geçiyor. Biraz ayaklarımız ağrıdı. Yorgunuz ama <laughs> her yeri görmek istemenin heyecanıyla attık kendimizi yola.
Vallahi kalktık.
Bakalım.
İyi gidiyor, iyi gidiyor, iyi gidiyor. Sadece birazcık işte yürümeyi sevmeniz lazım burada.
Şöyle göstereyim size biraz da.
Yine Shibuya'nın arka tarafları falan yani. Yine Shibuya'da kalıyoruz ama ha, buradanmış.
Böyle karşıya geçmiştik. Tekrar karşıya geçiyoruz. <laughs> Böyle şeyler çok oluyor. Osaka sweatshirt'ünü giymişsin tam bir turist gibi.
Yani soğuk hava dediler. Montumu çıkartacağım.
Hava çok aşırı soğuk değil şu an.
Bugün çantayı aşkım taşıyor.
Çanta boş. Sırt çantasıyla mutlaka gelin.
Tabii efendim.
Çok önemli. Sürekli alışveriş yapıyorsunuz, bir şeyler atıyorsunuz çantanın içine. Hiçbir şey almasanız bile yediğiniz içtiğiniz şeyin çöplerini de biriktirmeniz gerekiyor.
Çok fazla şey alıyorsunuz.
Hiçbir yerde çöp kutusu olmadığı için.
Bir şey almasanız bile çok fazla şey alıyorsunuz. Fit check.
Değil mi? Böyle mi gidiyoruz acaba? Hanzomon Line. Mor gibi olan, lila olan. Şöyle
Yetersiz bakiye.
buradan geçiyorum. Bu kadar basit. Şöyle bir kartımız var.
1 2.
Şu iki kart.
Biz iade edilmeyeninden aldık.
Bunun bir de yeşili var. İade edilebiliyor.
Yeşili var. Depozitolu o.
İçindeki parayı da geri alabiliyorsunuz. Yerler var. Geç istersen.
Otur birine.
この電車は東京メトロ 半蔵門線 準急。
Şöyle karşılıklı oturalım gel. Sen de buraya otur. Şimdi trenden indik. Hachiko Gate'den çıkıyoruz efendim.
Koşacak mı?
Koşacağım. Hazır mısınız?
3, 2, 1, let's go!
Dönerciye geldik burada bir tane Shibuya'nın tam merkezinde Mamo Kebap'ta döner yiyoruz. Tadına bakacağız bakalım nasıl. Nedir?
Canım ülkem ya.
Oo iyi. İyi görünüyor.
Bayağı iyi, güzel.
<laughs> Böyle her inşaatın altında böyle bir görevli, güvenlik görevlisi var. Herhangi bir güvenlik sorunu oluşmasın diye böyle duruyor, bekliyor. İnsanlara yardımcı oluyor. Meiji'ye doğru gidiyoruz.
Aşkım ne yapıyorsun?
Işık gösterisini izliyoruz Metropolitan binasında.
Nerede yattın? Rahat mı?
Evet. Metropolitan binası evet. Bitti sanırım.
Gösteri bitti.
45. kattayız.
Let's go.
Günaydın, günaydın. Disneyland'deyiz bugün. Woohoo! <laughs>
Let's go. Günaydın.
Günaydın. Şu an entrance'dan geçeceğiz biletlerimizle birlikte. Biraz kalabalık her zamanki gibi. Disney Christmas.
Disneyland'a geldik arkadaşlar. Tokyo Disneyland'dayız. Güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Bakalım.
ジャングルの栄養分が豊富に含まれています。カバのくしゃみ、ゴリラの汗、ゾウの鼻水、存分にお楽しみください。このジャングルにワニが全部で何匹いるか数えてみてください。とっても美味しい話なんだそうです。ましたね。でも全然パオンに聞こえません。先生、正しい発音お願いします。いやいや、私じゃないですよ。こっちですよ、こっちこっちこっちこっち。あれですか、私とゴリラ見比べたの。でも結構似てる。顔は笑顔でも腹の中は真っ黒。そういうお知り合いません。大きな口を開けて威嚇してきましたよ。分かってもらえたようです。私の表情が一番いいですね。いやー、今日のたちも確認してくれていますよ。さあ、私たちのリズムに合わせて手拍子。お、右のゾウさんに手を振りましょう。左のゾウさんにも手を振りましょう。です。あそこにいるのはセールスマン、サム。実はこのお守り、彼から買ったんです。皆さんもいかがですか？今なら100個まとめて買うとあのゾウさんがついてきます。さて、文明社会に戻ってきました。
外に出したりしないよう十分気をつけてくださいね。
ジャングルです。
それからおタバコはご遠慮ください。煙を吐くのは機関車の役目です。木の間をよーく見てみると、トラ、カバ、それにヘビやワニなんかが。右手にある小さい駅はスティルウォータージャンクションと言います。開拓者たちはここで蒸気船や駅馬車に乗り換えると、開拓者の夢が灰になってしまいましたね。しかし、フロンティアスピリットが燃え仲間だということを、ミタクエ・オアシンというんですが、こっちも手を振ってみます。ミタクエ・オアシン。インディアンたちは全員がスプラッシュマウンテンです。ここクリッターカントリーには森の小さな動物たちがたくさん住んでいるんですが、彼らは自分たちの力でこの土地を開拓したんですよ。れればいつだって温かく迎えてくれます。
ご乗車のお客様にお願いです。安全のため最後まで立ち上がらず座ったままでお楽しみください。
Sunshine paints the morning bright. Cartoon clouds all fluffy white. Step right up and join the fun. Our adventure has begun. Come along with me in a rainbow symphony. Colors dancing wild and free. Splash the world with harmony. Red and yellow, green and blue. Singing loud for me and you. Colors dancing wild and free. Splash the world with harmony. Purple mountains, orange streams, laughing faces in our dreams. Twirl around without a care, magic floating in the air. Come along with me in a rainbow symphony. Colors dancing wild and free. Splash the world with harmony. Red and yellow, green and blue. Singing loud for me and you. Colors dancing wild and free. Splash the world with harmony. Hold hands and spin around. Hear the happy, joyful sound. Every shade begins to blend with a brand new happy end. Come along with me in a rainbow symphony. Colors dancing wild and free. Splash the world with harmony. Red and yellow, green and blue. Singing love for me and you. Colors dancing wild and free. Splash the world with harmony. Splash the world with harmony. Rainbow symphony. Wild and free. Sun's peeking over Main Street. Got my ears on tapping feet. Whistle ready, smile so wide. Adventure waiting here inside. Hey there, hi there, ho there, friends. The magic never ever ends. Where dreams take flight on golden beams. In our world of make-believe, come dance along to happy tunes underneath the smiling moons. Daisy's twirling in her bow. Goofy's tripping, watch him go. Teacup spinning round and round. Laughter's the most joyful sound.
Hey there, hi there, ho there, friends. The magic never ever ends, where dreams take flight on golden beams. In our world of make-believe, come dance along to happy tunes underneath the smiling moons. Castle shining bright and tall, hear the pixie dust call, a hug from Pluto big and dear. Chases away every fear, it's more than just a place to play. Hope grows brighter every day. Hey there, hi there, ho there, friends. The magic never ever ends, where dreams take flight on golden beams. In our world of make-believe, come dance along to happy tunes underneath the smiling moons. Fireworks paint the evening sky. Wave goodbye with a happy sigh. Keep this feeling in your heart till next time we get to start. Gosh, see you real soon, pal. Follow that wishing star. Sunshine paints the morning bright. Cartoon clouds are fluffy white. Step right up and join the fun. Our adventure has begun. Come along with me in a rainbow symphony. Colors dancing wild and free. Splash the world with harmony.
Japonya'da artık son günümüz. Ne düşünüyorsun sevgilim?
Japonya'da son günümüz. Size çok güzel bir yerden veda etmek istedik.
Vallahi süper bir yerdeyiz.
Shibuya Crossing'de. Starbucks'ın hemen üstünde böyle bir alan var. Manzara tam önünüzde. Starbucks kadar kalabalık değil.
Değil değil, sakin.
Ve 1980 yene kişi başı. Bir saat boyunca burada istediğiniz atıştırmalıkları sınırsız bir şekilde alabiliyorsunuz. Alkollü böyle cinler, biralar, alkolsüz soft içecekler var. Burada oturup keyif yapabiliyorsunuz. Yaya geçidini izliyorsunuz. Gayet hoş, sakin bir ortam. İnsanlar burayı çok bilmiyorlar. Herkes Starbucks'a iniyor tabii.
Starbucks var, ana baba günü.
<laughs> Yani orada insanların camın kenarından kalkmasını bekliyorsunuz aslında. Hiç gerek yok böyle bir şeye. Uğraşmadan buraya gelip keyfini çıkartabilirsiniz. Japonya çok güzel geçti. Hızlı geçti.
Hızlı geçti ya.
Biraz her günümüz dolu doluydu.
Kartlar harcadım.
Dün Disneyland'e gittik. Orada da çekimler yaptık. Çok fazla konuşamadık. <laughs> Çünkü biz de ilk defa deneyimlediğimiz için böyle biraz keyfini çıkartmaya çalıştık.
Ağzımızı açık gezdik.
<laughs> Ama yani her şeyi göstermeye çalıştık, her şeyi çekmeye çalıştık. Videomuzun kapanışını burada yapmak istedik açıkçası.
Evet.
Biz çok eğlendik. Çok hızlı geçti bizim için.
Çok güzel vakit geçirdik.
Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz, mutlu olursunuz. Belki buraya gelmeden önce bazı tavsiyeler görmüş olursunuz. Bizim kadar acemi olmazsınız. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda buluşmak üzere. Takipte kalmaya devam edin. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sunshine paints the morning bright. Cartoon clouds are fluffy white. Step right up and join the fun. Our adventure has begun. Come along with me in a rainbow symphony. Colors dancing wild and free. Splash the world with harmony. Red and yellow, green and blue. Singing loud for me and you. Colors dancing wild.